Normalde doğada yürürken birçok defa köpeklerin eşlik ettiğine şahit oldum. Ancak e, bu sefer ormanda yürürken üç tane kedi denk geldi. İkisi kardeş, çok belli oluyor. E, çünkü birbirlerinden hiç ayrılmıyorlar.
Bak nasıl geliyor, gördün mü bak.
Bir tane sarı kedi var, o da büyük. Ama o şey yapmadı. Belli bir yerden sonra ayrıldı. Bu iki kedi bizi hiç bırakmadı. Ben hatta orada çikolata verdim. Onlara nasıl çikolata yedi böyle. Daha da elimde başka bir şey yoktu yiyecek. Bak üstüme tırmanmaya çalışıyor.
Hop hop.
Ancak elimde başka bir şey yoktu.
Üstüme tırmanacak.
Ve biz yürüyüş esnasında bizi hiç bırakmadılar. Yani bayağı böyle bir yol yürüdük bunlarla beraber. Hatta dedim inşallah kaybolmazlar yani. Çünkü köyden bayağı bir uzaklaştılar.
Ormanda kedilerle beraber.
Ama kediler e, gittikleri yeri bulurlar. Hiç kaybetmezler yani. Onlar o kadar akıllı hayvanlardır.